Profilo çamaşır makinesi hayatınızı nasıl kolaylaştırır? Kalabalık ve çocuklu ailelerde kirli sepeti hiç boş kalmadığı için çamaşır makinesi de devamlı çalışmak zorunda kalır. Artık çamaşırlarınızı on kilo kapasiteli Profilo çamaşır makinesinde tek seferde kolayca yıkayabilirsiniz. Yorganlar, perdeler, nevresim takımları ve kilimlerinizi rahatça sığdırabileceğiniz makinenizde yıkamak artık çok kolay. Annemden ilk evlendiğimde bir tüyo almıştım. Eğer inatçı bir lekeyle karşı karşıya kalırsan o kıyafeti suda beklet, lekeler daha kolay çıkar. İşte Profilo'da bu tüyoyu bilen milyonlarca kadının derdine derman olmuş, makinelerini suda bekletme özelliği çıkarmış. Bu özellikle çamaşırlarınızı kendiliğinden suda bekletiyor, daha sonra da zorlu lekeleri kolayca çıkartıyor. Ah şu inatçı lekeler yok mu? Çay, kan, ter veya lekesi. Hangimizin çocuğu üstüne yemek dökmüyor ki? Ya da çay sohbetlerinin küçük kazaları zaman zaman hepimizin başına gelebiliyor. Neyse ki artık inatçı lekelerle uğraşma derdi bitti. Çünkü hayatımızda Profilo leke uzmanı çamaşır makinesi var. Kıyafetlerinizi yıpratmadan temizler. İnatçı lekelerin inadından bile iz kalmaz. Zamanla deterjan çekmecesi içinde deterjan ve yumuşatıcı artıkları birikebiliyor. Bu da yıkama performansını olumsuz etkileyebiliyor. Artık her yıkamada kendi kendini temizleyen deterjan haznesi sayesinde bunu dert etmenize gerek yok. Kış günlerinde içinden hiç çıkmak istemediğimiz yorganlarımızı ya da televizyonun karşısında üzerimize örttüğümüz sıcacık battaniyelerimizi yıkamanın ne kadar zor olduğunu hepimiz iyi biliyoruz. Neyse ki on kilo kapasiteli Profilo çamaşır makinesinde hem yeteri kadar yer hem de yorganlarınız için özel yorgan programı var. Bu program elyaf yorganlarınızı da pofidik battaniyelerinizi de kolayca temizler. Acil bir toplantı mı çıktı? Ama en sevdiğiniz gömleğiniz kirli de. Merak etmeyin. Profilo çamaşır makinenizde işte tam bu anlar için düşünülmüş kısa program var. Az miktarda çamaşırı en hassas şekilde ister otuz ister on beş dakikada hızlıca yıkayın. Acil durumlara her zaman hazırlıklı olun. Hızlı olmanız gereken zamanlarda Jet Plus fonksiyonuyla çamaşırlarınızın temizliğinden ödün vermeden normal programlara göre yüzde altmış beş daha hızlı yıkayabilirsiniz. Çamaşır makineniz döndükçe sizin de kafanızda faturanızla ilgili sorular mı dönüyor? Dert değil. Çünkü Profilo çamaşır makinesi Pamuklular Eko seçeneğiyle çamaşırlarınızı derinlemesine temizlerken normal programlara göre yüzde elliye kadar enerji tasarrufu sağlar. Evde tam makineyi çalıştırıp odaya gittiğiniz o anda size göz kırpan bir kazak, bir çorap mutlaka olur. İşte ekstra ekle özelliği tam da o unutulan çamaşırlarınız için. Makineniz çalıştıktan sonra başla beklet tuşunu kullanarak unuttuğunuz çamaşırları ekleyebilirsiniz. Böylece makinenizi tekrar çalıştırmak zorunda kalmaz, tasarruf edersiniz. Bebek kıyafetleri gibi bazı çamaşırların derinlemesine temizlendiğinden emin olmak isteriz. O çamaşırlarımız için de Profilo'da hijyen programı var. Sizin içiniz rahat olsun diye makineniz hijyen programıyla sabit ısı ve ekstra durulama özelliğiyle bu tip çamaşırlarınızı derinlemesine temizler.
Çamaşır makinenizi açınca mis gibi kokan tertemiz çamaşırlarla karşılaşmak yerine deterjan artıklarından arınmamış köpüklü çamaşırlarla karşılaşmak tam da bir hüsran olurdu, değil mi? Profilo çamaşır makinesinde bulunan köpük tarama sistemi bu tür durumlarla karşılaşmamanız için var. Köpük tarama sistemi çamaşırlarınız üzerinde köpük kalıp kalmadığını tespit eder, gerekirse ekstra durulama yaparak çamaşırlarınızın gerektiği gibi durulanmasını sağlar. Aktif su özelliğiyle makineniz çamaşırlarınızın kumaşını ve miktarını algılayarak gerektiği kadar su tüketir. Böylece faturalarınız beklediğinizden daha düşük gelir. Dengesiz yük kontrol sistemi, makinenin kazanı içinde çamaşır yükü dengeli dağılmadığında tambur hareketleriyle çamaşır yükünü eşit şekilde dağıtır. Yük dengesizliği devam ederse de sıkma devrini otomatik olarak düşürerek ideal seviyede ayarlar. Her çamaşır aynı mı? Tabii ki hayır. Kimi daha hassas, kimi değil. Profilo da bunu bilir. Dalgalı tambur yapısı hepsini farklı ve gerektiği gibi yıkar. Tambur ve asimetrik su pedalları normal programlarda daha yoğun çalışırken hassas programlarda daha yumuşak hareketlerle çalışır. Ayrıca geniş tambur ve asimetrik cam kapak sayesinde çamaşırlar yıkama boyunca sürekli tamburun ortasına yönlendirilir. Böylece kıyıda köşede bir çamaşır kalmaz. Hepsi eşit derecede temizlenir. Çamaşırlar tertemiz. Peki ya makineniz? Özel tambur temizleme programıyla makineniz kazan bakımını kendi yapar. Böylece makinenizin ömrü uzar. Üstelik on yıl garantili Silent Plus motor ile de makineniz daha sessiz, daha tasarruflu çalışır. Hem de komşularınızı rahatsız etmeden. Evinizde uzun yıllar sizin hayatınızı kolaylaştırırken çamaşırlarınızı da her çalışmada ilk günkü gibi yıkar. A üç artı enerji sınıfından bile yüzde yirmi daha fazla tasarruf ediyor, faturaları hafifletiyor. İşte tüm bu özellikler sayesinde Profilo ile hayat çok daha kolay. Çünkü Profilo ile zamanınız ev işlerine değil, sevdiklerinize kalır.